Gaziantep'teki 15 Temmuz Demokrasi Müzesi, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde anıları diri tutmak isteyen vatandaşlar tarafından ziyaret edildi.
Savaş oluyor. Şehitler ölüyor, insanlar ölüyor.
Kendi kendini kontrol edemeyen
Gençler yine Ömer Halis Demir'i biliyor musunuz? Hainleri Genelkurmay'a girişini engellemek için Ömer Halis Demir 2017 15 Temmuz tarihinde açılan müzemiz Türkiye'nin ilk demokrasi müzesi olarak açılmıştır. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından. Dijital bir ortamda hazırlanan bir müzemizdir. Haftanın her günü ziyaretçilerimizi kabul etmekteyiz. 8.30-5.30 arası ücretsiz bir müzemiz halkımıza açıktır. Ve özellikle 15 Temmuz günü daha yoğun.